Al bakayım sen. Al, al şöyle bırak oraya. Heh, hadi. Tamam, ben sana da vereyim, gel. Heh, sen de yanına bırakma. Çok yanına bırakma. Ayrı ayrı yesinler.
Bir tabak al daha gel. Sema beraber gelin.
Hadi. Gel. Gel getir. Gel. Gel. Heh. Onu bak şuraya, şuraya. Gel. Gel buraya. Gel.
Bunu döktüler. Döktü.
Heh. Hani anneler babalar korkuyor ya, çocuklarımıza bir şey yapar. Bakın hiçbir şey yapmıyor. Sadece sevgi veriyorlar. Biz de ailelere, anne babalara sesleniyoruz. Sevgi verin. Bakın siz de sevgi alın. Evet. Al buna ver. Ver. Gel.
Topla onu. Buraya koy.
Tamam, yaklaşma fazla bak. Senle bir önde giderim ben.
Her zaman yemek veriyorum. Geldiğimde onları seviyorum. Onlara her zaman yemek veriyorum. Mutlu oluyorum.
Koronavirüs nedeniyle biliyorsunuz bütün dükkanlar, esnaf kapalı olduğundan bu hayvanlar burada canlarımız hep aç vaziyetteler. Ve biz devamlı her gün gelip bunlara mama getiriyoruz, mama veriyoruz ve bu aslında görevimiz. Bakın bir sürü köpek var burada ve hepsi aç. Eğer biz yemek vermezsek hepsinin karınları da aç kalıyor. Evden çıkmayın, tamam evde kalın ama kapıyı açıp sokağın önüne, kapının önüne ne olur bir kap su, bir kap yemek bırakabilirsiniz. Evde bir sürü yemek kalıyordur. Bunları verin de bunlar aç kalmasın. Lütfen rica ediyorum, yalvarıyorum. Baştakiler de var değil mi?
Bir saniye.